Çok sinirleniyorum. Öfkeme hakim olamıyorum. Ne yapmam lazım?
Cevabı şimdi.
Haksız mı? Haklı da, trafikte sinirlenmemek mümkün değil. Hele İstanbul'daysanız. Hanımefendiye sö- söylettik ama bunu yani. Söylemiş ama aslında beyler öyle. Bir de yanında hanım var, adam küfrediyor, bağırıyor, kadıncağız böyle.
Evet.
O adam duymuyor ki ben duyuyorum senin küfrettiğini. Yapmayın lütfen, kolay değil ama yapmayın lütfen.
Evet. E, öfke de aslında insanların e, bilinçaltında yine bir öfke dosyası var, birikmiş, halletmemişiz bugüne kadar. Çocukluktan itibaren hepsini içimize atmışız, atmışız. E, karşımızdaki anneye veya babaya veya otorite kabul ettiğimiz kişilere yansıtamamışız. Ne yapıyoruz? Sokakta hiç tanımadığımız insanlara e, küfür edip, bağırıp, çağırıp içimizdeki birikmiş olan bu öfkeyi atabiliyoruz. Ama bu çok yanlış bir şey tabii ki.
Peki bir şey soracağım. Yanlış bir şey ama acaba ben mi yani yanlış bir şey de söylemeyeyim. Maçta da mesela erkekler gidiyor. Eşim bana diyor ki sen gelme. Niye? E beni öyle yani demek ki bunlar bir bağırıp çağırıyorlar. Ee, basket maçlarına gidiyorum ama diğer maçlardan bahsediyorum. Onlar daha efendi geçiyor. Gerçi Karşıyaka'nınkiler pek öyle. <laughs> Ama neyse bizde de maşallah muhabbet bol, oradan oraya dalıyoruz. Bunları söylemek mi yani içini boşaltmak mı doğru? Yoksa aman onu da yapmayayım bunu da demeyeyim içime atayım bu sefer ben patlayacak gibi oluyorum mu doğru?
Yani e, bu içimizi atmak da şimdi dediğiniz gibi her ortamda kadın var, çocuk var. Yani bunların olduğu ortamlarda böyle şeyler yapmayı ben açıkçası çok doğru bulmuyorum. Bunun için yaşam koçları var, terapistler var, psikologlar var, psikiyatristler var. Gidip bir şekilde kalıcı olarak e, bundan kurtulmak varken e, niçin etrafımızı rahatsız edelim ki yani?
Oraya ulaşamayanlar için de olabilir. Mesela gidemiyor zaman bizi dünyanın dört bir yanında.
Spor yapabilirler. Yani spor e, içimizdeki birikmiş olan öfkeyi atmanın en güzel yollarından bir tanesi.
Ha. Akıtmak için o. Peki.
E, kendi kendilerine olumlama ve telkinlerde bulunabilirler. Sakinim, sakin olmayı seçiyorum vesaire gibi. Yani sürekli e, nefes terapileri evet çok iyi gelir, e, kullanılabilir.
Bir ara nefes alıştırmaları yapıyorduk biz mesela ona kadar sayın kızmadan.
Ama en önemlisi dediğim gibi yani gerçekten hayatımızı ve etrafımızı rahatsız edecek boyutta bir e, bilinçaltımızda kızgınlık, öfke, insanlığa karşı bir tahammülsüzlük, bir e, nefret var ise o zaman muhakkak destek almak e, gerekiyor.
Evet, kocam çok sinirli dayanamıyorum diyen bir sürü kadın var.